Karacaahmet Mezarlığı. Hey gidi Karacaahmet, adın iki kelime, gelen girmiş koynuna yüreğin lime lime. Zikreder servilerin, hu çeker çınarların, kaç yürek söndürecek çağlayan pınarların. Acep pişman mı sana ilk kazmayı vuran zat, en değerli varlığın mezar taşı teminat. Hüzün sinmiş bağrına, her köşen efkar kokar, çiçek getiren Leyla, gül diken Mecnun çıkar. Bizden ne ister acep oradaki yiğitler, erler, dünü onlar yaşadı, bugüne ne söylerler? Gelen mevte fanidir, getirenler aşikar, kimsede malumat yok, bu yol nereye çıkar? Ötelerden haber ver, susma Karacaahmet, anılar sende biter, bunu sen de kabul et. Sus pus olmuş mabetler, herkes sırrını gizler, hangi aleme dönmüş güneş görmeyen yüzler. Desem Karacaahmet, tanıt bana kendini, nasıl tarif edersin bana İnilti Vadisini? Zengin elveda demiş köşküne, sarayına, gelmiş sana sığınmış bir kefin parasına. Ya bir çınar gölgesi ya da bir servi söğüt, sana misafir derler ilmiyle gelen yiğit. Akşam anne babaya açıldım bostan oldun, sabah bacı kardeşe acıklı destan oldun. Mazluma cennet bu yer, kükreyen zalime yaban, hu çeken dervişe köşk, depinen serhoş adam. Gelene kapım açık, buyur da gel demişsin, yüz binler kucağında Rabbine yönelmişsin. Ne üzül ne telaş et, korkma Karaca Ahmet, çürütüp toprak yapıp gül bitirende hikmet. Şurada görkemli mezar, ölçer mi sevabını, şu servinin gölgesi gizler mi ayıbını? Ebedi varlığıyla herkes kendine doktor, bu tümsekler bahane, bedelsiz yatan yoktur. Ölümle gelmiş herkes, inkar etmemiş kimse, hepsi ayrı hikaye, yürek burkan hadise. Bir köşen şehitlerin, bir köşen gazilerin, göğsünde divan kurmuş kalem tutan erlerin.
Bir yanında aşıklar vuslata ermek ister, bir yanın uyur gezer kendisinden bir haber. Yoksulun derdi bitmiş, ağanın mal telaşı, zenginin dört taşı var, fakirin iki taşı. Kıyamet günü yakın, sabret Karacaahmet, canlar dirilip kalkar gider, kalırsın sağ selamet. Ürküten sessizliğin şu ölüm tarlasından, dolu gelen tabutlar boş çıkar avlusundan. Uyuyan orduların İstanbul'u gözlüyor, yiğit ruhlar bu şehrin ufkunda geziniyor. Kaptansız gemi dünya, yükünü insan çeker, yeryüzüne ağ atmış toplar ikişer üçer. Bazen bir kurban düşer, bazen körpe can düşer, bazen pir getirirler, bazen bir civan düşer. Tarihin sayfa sayfa, ufkun hatıran dolu, ta o günden bugüne saklarsın İstanbul'u. Sanadır Fatihalar, Yasinler unutulmaz, Üsküdar sokakları senden önce uyumaz. İsmini veren zatın mekanı cennet olsun, rahmet yağsın üstüne, mezarı nurla dolsun. Bir Fatiha gönderdim, kabul et ehvaline, belki iki metre yer saklarsın Muhittin'e. Bir abide bu şehir, baştan başa asalet, ezanlar okunuyor, uyan, uyan Karacaahmet. Sen İstanbul'a emanet, İstanbul Allah'a emanet. Şiirin yazarı ve okuyan Muhittin Laçin. Şair misali.